Arkadaşlar hoş geldiniz bir Five Nights at Freddy's in Real Time videosuna daha. Niye böyle sesler çıkardığımı ben de sorguluyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir mesele var. Önceki bölüm meydan okumaları tamamladıydık ve şu an haritada minimap'te satın almamız gereken tek bir yer kaldı. Orası da giriş. 500 dolar ihtiyacımız var. O da 6. geceyi bitirince elimize geçecek. Hiç uzatmadan 6. geceyle direkt başlıyorum. Telefon çalmıyor. Niye çalmıyor? Esnedim biraz, pardon. Neredesin? Nerede? 1B'de. Okey. Şimdi 6. gecede ekstra bir zorluk bir şey olacak mı acaba? Ha, biz altımıza sıçırtacak bir şeyler olmaz diye umuyorum. Anlık bir hareket göremiyorum.
Subhaneke Allah'ım tebarek esmek.
Bu ne lan? <gasps> Ah! Oh. Çok korktum lan.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Mavi yapalım ya. Bir videoda mavi olsun ışığımız. Olmaz mı? Çok daha aydınlık ama mavi umarım suratımı şey yapmaz. Abi o neydi? Köpek vardı ya. Hayırdır? Köpek. Resmen köpek animatronik vardı ya. Ben size taktik söyleyeyim mi? Kameralara çok odaklandığım için gitti az önce ya. Round. Round ne ya? Gece işte. Şu mikrofonu iyice yaklaştırayım da sesimi güzel alsın ya. Bak az önce çıka geldi, görmedik onu düdük gibi. Bak bak bak. Bir şey geçiyor orada. Evet. Neredesin Freddy? O köpek bir daha gelmez inşallah. Ne oluyor dayı ya? Sike. Oo, burada ana baba günü yapmışsınız. Çok iyi.
Oğlum az önceki köpek neydi? Bak kafama takıldı o benim şu an ya. Freddy de gidiyor şu an. Allah Allah. Easter egg falan mıydı acaba? Şu an Foxy burada, okey. Bakınıyorum, buralarda bir şey yok. Evet, ikiniz yine gelin oradan, güzel. Neredesin? Freddy nerede? Burada. Ha. O ananı ne yapayım ki yani? Evet, yine oyuna birazcık odaklandığım için sessiz olduğum saatlerdeyiz. Dakikalardayız mı demek. Gidiyorsun, çok iyi. Oğlum ben az önce bir şey mi gördüm? Allah, sağdaymış. Son anda şey yaptık. Buralarda bir ya bir şey mi gördüm ben? Ben biraz fokusum biliyorsunuz mu ya? <gasps> Bu ne? O ne kardeş? Aa, köpek saldırıyor haritaya. Harita ne? Kameraya. Aa. Sen buradasın, tamam. Sen beni ilgilendirmiyorsun da şu an. Oğlum değişik değişik şeyler görüyoruz ya, bu ne? Allahümme salli ala ya Rab ya. Allah Allah. 4B, 2B. Kapatamadım. Gidiyorduk az daha. Burnumu kaşıyım, burnumu kaşıyım. Evet. Bonnie git diyor. Foxy.
Gitti. Allah belanı vermesin senin ya. Of. Korkuyorum hacı, korkuyorum daha. Ne istiyorsunuz yani daha? Bu köpek kameraya saldırıp duruyor bak. Fetch midir, meç midir, nedir artık? Bir şey gördüm orada. Dur bir 2B 4B buralarda Sayın Freddy yok. Allah Allah, neler oluyor ya? Kameralar çok karıştı, çok kafam karışıyor. Şu anlık bir problem yok. O ne? O ne abi, ben neler görüyorum, bir şeyler görüyorum ben. Şizofren olmuş olabilir miyim? Allah. Şey nerede? Tamam. Sen oradasın. Allah seni kahretmesin ya dostum benim. Şu an çok gerginim. Gergin? Ha? Bizim görünmüyor. Işıklar yanıp sönüyor. Gittik ya. Gittik galiba. Oh. Oğlum harbi bu sefer gerçekten korktum. Bu ne? Bu ne abi? Ördeğiz. Ormandayız. Garip bir müzik çalıyor. Korkunçlu sesler var. Bu ne? İnek mi ölüyor? Kurt mu oluyor? Gergedan mı zırlıyor? Bu ne lan? Sola gidiyorum. Hump. Ne oluyor lan? Sola gideceğim sadece. Niye bilmiyorum. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Bu ne lan?
Bu sesler ne kanka? Deli etmeyin beni ha. Bu ne, buralarda da bir şey yok. Boşuna mı geldim bu yola? Bu sesler ne anasını satayım ya. Biz niye ördeğiz? Bu da bir muamma ama. O bu sesler harbi korkutuyor şu an beni. Kayboldum. Vallahi ormanda kayboldum. Nereye gidiyorum? Hadi. Aha. Anahtar aldım. Eve mi gireceğim şimdi? Oğlum aynı yolu mu dolaştım? Ne oluyor? Harbi kafam allak bullak oldu ya. Evet. Nasıl aynı yola gelebildim hayret. Bir anahtar aldım, şimdi eve gidiyorum yine. <laughs> Allah'ım yarabbim. Eve gireceğiz. Jumpscare yersem vallahi var ya bu oyunun yapımcısına buradan ana avrat düz giderim yani. Bunu da bir söyleyeyim de baştan.
Yok ya.
Dayı eve girmiyoruz mu işte? Ne oluyor? Eve de gireyim. Dayı burada hiç hoş şeyler olmuyor. Nereye gideceğim ben? Sik. Bura nereye gidiyor? Bu farklı bir yere gidiyor lan. Evet. Ne oldu yani şimdi? Ne oluyor? Hareket edemiyorum. Yine geliyor, yine geliyor bu kodumun mor adamı, bu kodumun moru yine geliyor. Bak ben bu adamı var ya alırım. Oğlum bırak lan bizim yakamızı. Sinirlendim.
Ya sabır.
Donav'ın öldürdüğü yetmedi. Ördekten ne istiyorsun lan? Neyse 500 dolarımızla ne yapacağımızı biliyorsunuz. Aa, siz kimsiniz? Siz... Giriş. Çıkış. Ne?
Ne yani bu? Ne bu? Arabaya binebiliyor mu? Binemiyor. Oha lan oğlum, açık dünya. Sinema. Giriş. Hello. Aa, oha nesi ya? Resimler. Ya resim toplayıp 7. geceyi mi açacağım şimdi? Arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Ben o sıra devam edeceğim oynamaya. Bir sonraki bölüme eklerim. Siz o sırada videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı düşünebilirsiniz. Ben de o sırada artık oyunu bitireyim ve bir bölüm daha kaydedip bu seriye bir son vereyim. Hoşçakalın. Bay bay.